Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Abone olun kanala hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz ve günlük ödüllerimizden bir ejderimiz bizimle olacak. Ücretsiz Ragnarok ejderi alıyoruz arkadaşlar. Ve bakalım, haydi hayırlısı olsun bizim için Ragnarok ejderi de gelmiş bulunmakta. Bugün yine Kuluçkahanem'de yumurtalar var. Onları çatlatacağım ve elimizdeki yumurtaları da alacağız bakalım. Çiftleştirmeler yapacağız bugün ve bugün özellikle arkadaşlar sizin için böyle bir çark hazırladım. Yorum yapan arkadaşlarımızın isimleri burada mevcut ve bakalım bakalım Işık Metal, Furkan Efe, Mortis, Parlak Işık, Rimur, Enerji Işık, Gunter S demiş, Birsen Kırnel, Emrullah, Yusuf Toz Eşleri, R B L, Nedim Deniz gibi, Musab Kut falan. Bakalım arkadaşlar bir sürü burada arkadaşımız yirmi dokuz tane <laughs> gerçekten size çok teşekkür ediyorum. yirmi dokuz adet arkadaşlar e, çiftleştirme önerileri göndermişsiniz. Ee, bakalım onları da birazdan hani çarkı çevirip hangisi şanslı ve onun şansına güzel bir yumurta çatlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve direkt çıkarsa yapacağım arkadaşlar. Ne çıkarsa tabii ki o sonuçlar yoksa <laughs> o zaman bir şey yapamayayım da. Ama varsa tabii ki yapacağım, artık o sizin şansınıza kalmış şey. Böyle bir çözüm ürettim çünkü çok fazla çiftleştirme yorumları geliyor arkadaşlar. Ve bu böyle devam edecek her gün ve siz de e, yorumlara yazarsanız ekleneceksiniz arkadaşlar o çarkın içine ve her gün bir tane veya iki tane çekiliş yapacağız. Bakalım e, neler çıkacak diyorum fazla laf uzatmadan arkadaşlar. Bu emeğe karşı lütfen abinize güzel bir abone çatlatın ya. Güzel güzel güzel, zaten ücretsiz bir şekilde aboneler, abone olmak arkadaşlar biliyorsunuz. Buradan hemen meyve ağacımızı toparlayalım. Şuradan hemen altınları alıyorum diyorum ve hiç lafı uzatmadan hemen yumurta çatlatmaya geçiyorum ve e, güzel güzel e, daha sonra e, çekilmiş size başlayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ilk yumurtamızı çatlatalım bakalım. Gelsin yumurtalar, gelsin yumurtalar. En sevdiğim kısım bu. Güzel bir yumurtamız var. Üstünde böyle dikenli siyah, altı da böyle masmavi, koyu mavi. E, bakalım hangi yumurta çıkacak, ne çıkacak, hangi ejder çıkacak. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyoruz ve karşımızda geçen gün ödüllerden kırk dördüncü seviyeden aldığımız gölge ejderi çıkıyor arkadaşlar. Alkışlıyoruz gölge <laughs> ejderi de komik şey seni şey ya yatıyor, yerlere yatıyor. Satsak üç bin üç yüz elli altın yapıyormuş gölge ejderi de gülüyor gülüyor ve onu da yerleştirelim bakalım. Nereye yerleştireceğiz? Tabii ki burada yerimiz var. İzci ejderin yanına yerleştiriyorum arkadaşlar.
Bakalım naz yapmasın ve gölge ejderimiz de bizimle birlikte olacak. Bu önemliydi. Sizin söylemlerinizden yola çıkarak arkadaşlar gölge ejderi olunca daha fazla olası sonuç çıkıyor demiştiniz ve görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Ayrıca görev de varmış. Hemen gidip besleyeceğim gölge ejderimi. Biraz büyütelim onu da. Bakalım şöyle sevdik mi? <laughs> Yerlere yatan bir ejder. Zıplayabiliyor mu bu? Zıplayabiliyor mu? Gel bakalım. Bu zıplayamaz ya. Aa, nasıl zıpladı? Arkadaşlar zıpladığını bilmiyordum gerçekten. Çok güzel zıplıyor. Hadi bakalım alalım, doyuralım bakalım şimdi bu karnını bir doyursun. Üçüncü seviye, dördüncü seviye. Yiyeceklerimiz de gitgide artıyor. Oo, gölge ejderi bayağı iyiymiş arkadaşlar ya. <laughs> Çok iyi. Yani çok güzel ejderha çıkıyor. Bu çok heyecanlıyım. Bugün özellikle çok heyecanlıyım. Çünkü çekiliş olacak arkadaşlar. Çekilişte bakalım hangi ejder çıkacak. Sizin ejderlerinizi çiftleştireceğim. Direkt çat diye yapıştıracağım yani. Hiç öyle bakmayacağım. Hani olası sonuçlar bakarız tabii ki de. <laughs> Ama şans artık arkadaşlar. Diğer türlü olmuyor biliyorsunuz. Çift ejder de çıkarsa canı sağ olsun diyorum. onuncu seviye yükselttim bakalım. Daha da besleyebiliyoruz bunu. Ha tamam, yeter yeter. Ee, bakalım gölge ejderimizi onuncu seviye yükselttik. Görevimizi tamamladık arkadaşlar ve görevler geliyor. Bu görev tamamladı da çok iyi. Bana bazı arkadaşlar sormuş arka neden nasıl bu kadar çok elmas kasıyorsun diye. Arkadaşlar görev yapıyorum. Çok basit. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Hani ekstradan para <laughs> parayla elmas almıyorum. Sadece görevleri yapıyorum. Görevlerde çok güzel e, elmaslar geliyor. Zaten bir de şurada e, biliyorsunuz zaten şu günlük görevlerden her gün üç elmas geliyor. Onları yaptığım zaten birikir arkadaşlar diyorum. iki yüz otuz beş tane elmasımız var. Şu meyve ağacını yükseltmem gerekiyor tekrardan. yüz seksen veriyor. yüz yirmi bence değer. Onu da bir ara yükseltmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama çok fazla lafı uzatmadan hemen geçiyorum ikinci yumurtamı çatlatmaya. Bakalım bu neydi? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben bazen böyle hani çıkartıyorum ejderleri ama hiç bakmıyorum. Kafamdan silmeye çalışıyorum ve şu yumurtayı mesela hatırlamıyorum içinden ne çıkacak. Bir bakalım bakalım nasıl bir yumurta ve böyle biraz <laughs> boynuzları var gibi. Haydi bakalım böyle taş taşlar böyle içine saplanmış şekilde bir yumurta arkadaşlar. Şimdi çatlatıyorum. Siz muhtemelen biliyorsunuzdur ama bakalım hangi yumurta çıkıyor. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar diyorum ve hangi ejderimiz bizimle? Çelik ejder bizimle arkadaşlar. Mükemmel çelik ejderimiz de çok güzel ya, çelikten. <laughs> Hemen yerleştiriyorum. Bakalım, o yerleşimlerimiz de azalmış. <laughs> Artık burayı yerleştirmek zorunda kaldım. Ee, yerleşim de ileriki zamanlarda bizim için sıkıntı olabilir diyorum. Hazır buradayken diğer adımı da açacağım. Param da var arkadaşlar. Onu da videoda yapmak istiyordum. Hep böyle hani video dışında da oynuyorum tabii ki. Ama hep böyle videoda yapmak istiyorum bazı şeyleri. O yüzden bekletiyorum. Bakalım şu çelik ejderimizi de aldığımıza göre güzel güzel kombinasyonlar gelecektir. Yine bununla alakalı bu çelik ejder biraz ağır. Çünkü metalden olduğu için <laughs> Metal çelikten olduğu için arkadaşlar. Hadi bakalım, çelik ejder zıplayamaz muhtemelen. Hayatta zıplayamaz çünkü ağır bir ejder. Ee, yok sen <laughs> çıkamazsın orayı kardeşim. Haydi bakalım onuncu seviye gidelim. Oha, çelik ejder de büyüdü arkadaşlar. Baya baya güzel ejderlere sahip oluyoruz. Bazı arkadaşlarımız yazmış nasıl bu, bu şekilde hızlı büyüdün diye. Arkadaşlar sizin sayenizde, sizin gönderdiğiniz hediyeler, sizin gönderdiğiniz taktikler sayesinde bu kadar hızlı gelişim kat ettik. Baya bir hızlı gelişim kat ettik. Hatta buna siz de benimle birlikte şahit oldunuz. Bir de arkadaşlar hani diyorsunuz ki abi şunu yap bunu yap. Tabii ki hepsini yapmak istiyorum. Ama videoda olduğumuz için ben sizin gibi evde elime alıp çat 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 her şeyi yapamıyorum. Çünkü sizin sizinle birlikte oynamak istiyorum. Videoda sizlere göstermek istiyorum. O zaman her gün e, her saat başı video çekmem <laughs> lazım. Toparlıyorum hepsini. Ondan sonra videomuza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şu yerleşimi açmak istiyorum. Zaten on bir e, milyon altınımız var arkadaşlar. Şimdi on bir milyon altınımızdan beş milyonunu burayı feda edip şurayı bir açalım ya. Haydi bakalım, şurası da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tebrikler. Kendimizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel şekilde şurasını da açtık. Burası bir temizleyeceğim ileriki zamanlarda arkadaşlar. Güzel adalarımız gelişiyor. Şimdi arkadaşlar şu yavrulatma e, hanemizde iki tane e, ejderimi çiftleştirdik. Kar ve jilet ve güzel bir ejder çıkmıştı. Şöyle e, bu ejder biraz spoiler yedik ama <laughs> yirmi saati varmış zaten, bunu bir sonraki videoda açacağım diyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi e, hemen zaten çarkı çevirmeye geçeceğim ve bakalım çiftleştirme inimizde hangi ejderler bizimle olacak ve hangi arkadaşımız e, bakalım burada e, çiftleştirmesine kavuşacağız diyorum. Haydi bakalım, let's go diyoruz arkadaşlar. Şimdi tam vakti diyoruz ve ilk çarkımızı çeviriyoruz. Hazırsanız üç, iki, bir, let's go bakalım. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Otomatik yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim burada. Kimsenin ekstradan hani durursam ne olur, durdurmasam ne olur. Bakalım ilk kişimiz kim? Bitki artı ışık Ömer Özyürek. Kardeşimize buradan bitkiyle ışık demiş Ömer Özyürek. Hemen onu çiftleştirmeye çalışacağız. Tebrik ediyoruz kardeşimizi. <laughs> Ömer Özyürek arkadaşımız. Şimdi bakalım hemen e, oyunumuza geçelim ve kardeşimizin bitki ve ışığı çiftleştirelim bakalım onun şansına ne çıkacak. Bitki, bitkimiz gelsin. Bakalım. Tabii o hiç yoksa <laughs> çiftleştirmeye e, arkadaşlar yapamayacağım. Bitki inşallah vardır. E, bitki ve ışık demişti. Işık. İşte <laughs> ışık ejderimizi de sonunda bulduk. Biraz zor oldu. Onun sonuçlar bir tane var.
Bitkiyle ışığı çiftleştirdiğimizde arkadaşlar olası sonuçlar bir tane var. O da işte <laughs> arkadaşlar o da bende olmayan bir yumurta mı? Bende olmayan yumurta ve tek attı. Teşekkürler kardeşim. Gerçekten şans arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ellerim yukarıda. Sadece bastım. Bitki ve ışığı çiftleştirdik. Ömer Özyürek kardeşimizi buradan tebrikler. Ona çok teşekkür ediyorum. Hemen tabii ki yavrulatacağım. Eğer kötü sonuçta çıkacaksa çıksaydı da yavrulatacaktım arkadaşlar. Bakalım on bir saati varmış. Şimdi ben bunu biraz geçmeye çalışacağım. İnimizi boşaltmaya çalışacağım arkadaşlar. Sonra tekrardan bir tane daha çark çevireceğiz. Bakalım hangi şanslı bizimle birlikte olacak. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi yine milyon tane reklam izlemek zorunda kaldım ama sonunda Kuluçka haneme yine bir yumurta yerleştiriyoruz. Bile öyle böyle bir yumurta değil. Arkadaşlar lütfen spoiler vermeyin. Lütfen yorumlarda spoiler yazmayın. Sürpriz olsun istiyorum gerçekten. Bu yumurtayı çatlatınca hangi ejder çıkacak onu bilmek istiyorum. Diyorum şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen ikinci çekilişimize geçiyoruz arkadaşlar. İnimize bir gidelim. Şu an Ömer Özyürek kardeşimizi çekilişten kaldırdım. Yani içinde değil, merak etmeyin. Ee, bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi hemen çekiliş sonuçlarına basıyorum. Diğer şanslı kişi kim acaba? üç, iki, bir diyorum. Bastım ve ellerim yukarıda gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakalım kim çıkacak? Kim çıkacak? Haydi. Işık ve Dağ Keda çıktı. Keda'ya tebrik ediyoruz buradan arkadaşlar. Işık artı Dağ'ı çiftleştireceğiz. Bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar Keda. Haydi bakalım ışıkla dağ gelsin burayı bakalım. Işık ejderimiz. Işığı, ışığı alalım. Işığa I yazdık mı çıkmıyor. İ yazdık mı çıkıyor. <laughs> Neyse. Işık ve dağa bakalım bakalım. Umarım güzel bir sonuç çıkar. İki tane olası sonuç var. Işıkla baya bir çiftleştirmeler oluyor. Bakalım arkadaşlar olası sonuçlarda ne olacak? Olası sonuçlarda ooo yo yo. Bunu az önce <laughs> tekten almıştık bu yumurtayı. Şimdi burada iki tane daha farklı yumurtalarımız var. Çıkar mı çıkar. Bakalım Keda'nın şansına arkadaşımız Keda'ya da buradan çok teşekkürler ediyoruz. Yavrulatıyoruz bakalım. Haydi let's go, işte gelsin gelsin. İşte bu be. <laughs> İkinci yumurta da çıktı arkadaşlar. Bu da yok bende. Bu da yok bende. Mükemmel arkadaşlar. Ben bu işi sevdim. Sizin şansınıza böyle devam edeceğiz. Sakın arkadaşlar e, demeyin ki yani benim şansım yok çıkmadı diye. Her gün çekilişleri yapacağım. Aynı liste kalacak. Yeni gelen yorumları da üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Ve çiftleştirdiğim kişiler de listeden çıkartacağım. Böyle böyle devam edeceğiz. Çünkü diğer türlü bir sürü yorum yazmışız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere gerçekten. Ama hepsini çiftleştirmem imkansız. Bir de olası sonuçlara bakıyoruz. Çiftleştirmiyoruz falan. Burada artık garanti şekilde eğer olası sonuçlar bir tane bile ise onunla çiftleştirmesini yapacağım. Buradan da bilgisini verelim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Haydi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi inimizde yumurtalarımız mevcut. Burada da kuluçka hanemizde süreler var diyorum. O yüzden bugün çek, bugünkü çekilişlerimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük de benden bu kadar. Eğer bu çekiliş yöntemini sevdiyseniz, beğendiyseniz lütfen bana bir beğeni ve yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Devam gelsin çiftleştirme önerileri böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.